Vakit geçiyor ha. Şurada durup Kemal'i ciddiyetle bir ikindi kılmak vardı emme. Ne ilersin? Bugün cihat namazdan eftal. Hey Allah! Burada su ganimet, yukarıda Mehmet, le Mehmet, le Mehmet susuzluktan kırılıyor. Yahu, bari alayım bir abdest ha? Şıkır şıkır. Hı. Not much time, move on. nereden çıktı lan there is something here. What is it? must be turkish soldiers target this casket there is no more times move on yes sir Sir, Thomas is absent. Where is he? I don't know. He was here a little ago, but now he's not. Quick search around. Thomas, where are you? Thomas! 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 where's this idiot let's go <laughs> command move we have no time to waste Hiç hatırın yokmuş aslanım senin de. Yağlı paçavra gibi atıp gittiler lan seni. Dünyanın iki ucundan iki asker. Biri bütün dünya kendisinin olsun istiyor. Diğerinin bütün derdi elinde kalan son toprak parçasını savunabilmek. Ama onlar bu kuytu çallıkta karşılaşmakla cephede sürdürdükleri savaşı bitirdiler. Bundan sonra başlayan savaş Kalplerin savaşı. Ye. Bir onbaşılık olur mu lan bunun sonu? Hey Allah'ım cahil. Çavuşluk de lan, çavuşluk. Ulan Mirkallan değil mi? Sen yabanında yazıda 15'lik müfrezeden esir koparmış adamsın lan. Niye çavuş olamıyorsun lan? Allah'ın cahil. <laughs> geri döneceğiz. Sizin tavansızlar haklı yerde Allah hale. Anlamadım lan sarı kafa. Şimdi tabiaya yetişemeyiz. Başımızın çaresine bakacağız. Aman. Ulan ben de Adam esir aldık. Bir de üstüne dava muhakibi gibi laf anlatıyorsun. Yakınlarda bir köy olacak. Gidip bir iki gün eleşme. Ondan sonra ben ağamda su çekmeye devam ederim. Seni de artık doldurup derya devesine memleketine mi yollarlar? Yoksa kafana bir demir tanesi mi sıkarlar? Artık orasını bilemeyeceğim. I don't understand you. Hı? I don't understand. <laughs> Ulan ne halt işin vardı burada? Kalkıp dünyanın öbür ucundan Çanakkale'ye geldin. Ulan ben Burdur'dan gelememişim hayatımda be. Hıkıpsiz. Şimdi de bıdır bıdır dert anlatıyor. Vallahi ben seninkini öğrenmem arkadaş. Sen Türkçe öğren. Bana hani ne lan? Hadi, hadi. Al bakayım. Ha? Hı? Ee, ...bun kavuşmadan yetiştik. <laughs> emmi selamun aleyküm. Nedir be kaçak mısın? Allah muhafaza be ne diyorsun sen? Ya ne? Sakayım ben. Suya gittim başıma bir iş geldi. Düşman intikal etti. Bölüğüme ulaşamadım. Belki bir iki gece konaklayıp... ...sonra Allah'ın izniyle sancağın altına koşacağım evelallah. Ha o zaman aleyküm selam. <laughs> Peki bu herif kim? Esir. Allah Allah. Neyse emmi sen de hele. ...köyden kime varmalı? Ne biz şimdi? Kula Mustafa'ya varın. Hem gönlü ganidir hem de... ...hem de böyle karışık meselelere... ...hal yol bulur evvelallah. Sağ ol emmi. Selametle. Uğurlar ola. Selamün aleyküm ağabey. Aleyküm selam asker. Kula Mustafa'nın evi nerede? Ah ileride. var mı? Ha biri geliyor. Ula Mustafa burada mı oturur? He kızıyım ben. Yok mu? Çağırayım. Hayırdır oğlum? Hayır kula emmi. Dediler ki kapısı açıktır. Bize az destur verir misin? Elbette oğlum elbette. Buyurun hele. Böyleyken böyle kulayım mı? Suya diye gittik. Başrapaya balık vurdu. Valla olmaz olmaz denmiştir oğlum. Harp zamanı neler olmuyor ki? Şimdi sen bize bir iki gün rıza göstereceksin kulayım mı? İntikal imkanı çıkınca ben zaten bağlasam durmam. Nasıl bilirsen öyle yaparım oğlum. Yalnız... Yalnız ne kulayım mi? Ben seni anladım. Sen bu uğursuzu tutmuşsun. Diyorsun ki esir esirdir. Ben götürür kumandanıma teslim ederim diyorsun. He öyle diyorum. Şeriatın kestiği parmak acımaz. Ama keserse de o kessin diyorsun. Diyorsun ama... Evet. Oğlum bunlar top tüfek gelmiş. Çanakkale'ye dayanmışlar. Yiğit içer, kan içer bunlar. Öyle değil mi? Öyle mi? Ama... Yani diyeceğim o ki, biz her Allah'ın günü sabah namazlarında köylüyle dua ediyoruz. Allah'ım bunları kahreyle ediyoruz. diyoruz. Diyos tabi mi? Oğlum düşünsene, köylü bu adamın burada olduğunu duyarsa... ...maazallah bir mazarrat çıkar. Akla evvelin biri linç etmeye kalkar bunu. O zaman? Kimsenin haberi olmamalı. Gerisini ben hallederim. Doğru be emmi sağ ol. Bana bir çul yeter diye. Şu adamı ne yapmalı? Hmm. Ambar. Olur mu? İsmihan. İsmihan. He buyur baba. Katıralı ver kızım. Yemini suyunu ver. Bir de oda hazırla nefere. Tamam mı? Tamam baba olur. Yürü lan sarı kafa yürü. To me? Sana atlas döşek mi serecektim bir daha? Yürü. What will happen to me? Ne? Ne diye işkillendin lan? Bulayım mı? Ne diyor bu şimdi? <laughs> ne bileyim o. Keseceğini sandı herhalde garip. <gülüyor> <gülüyor> Hadi gir bakalım. Çok kanlıyım. Çok. Kanlı ya. Kanlı ya. Allah hepinizi aziz eylesin. Allah bu orduyu muzaffer eylesin. Emmi, Top düşüyor. Bulgur gibi çelik yağıyor. Yerden ateş fışkırıyor. Gökten demir fışkırıyor emmi. Allahu Ekber. Emmi sanki bir şey var emmi. Kanlı çukurlara bata çıka yürüyoruz. Sanki kadifeden bir ipe tutulmuşuz gibi oluyor. Çocuk ölüyor emmi. 20 yaşında. 16 yaşında. Gülüyor emmi. Hem vallahi hem billahi gülüyor emmi. Ağol, ağol. Yüzü ak olası o. Ol. Namı kalası o. Senin gibi yiğitler oradayken. Aa, şu kırılası dizlerim kalksa da... ...kalksam ben de gelsem buraya. Ah ya. başlı bir oğlan vardı. Hemşerim gibi anlayacağım. Gülle düştü be emmi. Kafalarına çarpası gülle düştü. Yalvaştı, toza dumana karıştı emmi. Bir an kafamı kaldırıp baktım. Baktım ki gövdesinin yarısı kopmuş emmi. Lakin, lakin, lakin emmi gözleri pırıl pırıl bakıyor emmi. Bakıyor. Dedim ki, ulen yalvaştı dedim. Sıran geldi kuş oldu. Allah'a emanet toprak dedim. Allah'a emanet. Hepiniz kuzum, hepiniz. Her gece o gözleri. Her gece. Şimdi 46 gün sonra kafamı yastığa koyacağım. Yine karşıma gelecek yalvarışlı. Sabır ol. Dua edelim. Şimdi gidip şu tarihsizi kesmez mi adam bulayım mı? He? Ulan seni bunlar ayağından asar da ...ikini dışarı uğratırım demez mi? Ha. o zaman... O zaman harbi kaybettik saymemiş. O niye be kulayım mı? O uğursuzluğundan Hı. geldi arsızlığından geldi. Sen onu usuletle savacaksın. Allah'a sığınıp def edeceksin. Ama esire ilişmeyeceksin. Kadına dokunmayacaksın. Çocuğa el kaldırmayacaksın. Yoksa Memiş. Yoksa? Yoksa sen de sahibi İngiliz. Sahibi Alaman oldu. O zaman geçmiş ola Memiş. O zaman geçmiş ola. Hayır olsun. hayros. kafaya götürüyorum da. adam. Bir şeyler Niye savaşmıyorsun sen? Kim? Ben mi? Hey ya ne demeylelaşıyorsun burada sen kaçak mısın? Töbe, töbe be. Şu herifi tuttum su taşırken. Sonra düşman araya girdi, birliğime erişemedim. Ha iyi. Ne bakıp duruyorsun lan? Mürebbi ettin lan beni kendine. Ya düşün. You are good enemy. <laughs> darhana ya, darhana. Ye hadi, hadi ye. <laughs> İyi hadi. Hey Türk. Ha? Aferin lan. Bir şey dedin sonunda. Östen <laughs> öst. öst. Bizde öyle olmaz lan sarı kafa. Sizin sidikliler mi sandın lan sen onu? Çulunda oturduk lan kula Mustafa'nın. Suyunu içtik. You are a good enemy. You are very really good. <coughs> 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 الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما ذنبهم فهم غافلون لقد حق الكول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين يديهم سدى ومن خلفهم سدى نبهر شيناهم فهم لا يبصرون لا إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن فبشره بما غفرت وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدم وآثارهم كل شيء أحصيناه في إمام لهم Thomas birliğindeki en cesur askerdi ama savaşta işler her zaman umduğunuz gibi gitmez. Şimdi o kendisini esir edenlerin kalbiyle kendi gerçeğinin arasında sıkışmış durumda. Ve Thomas hayatındaki en büyük dönemece henüz ulaşmadı. Çekil Mustafa dayı! Çekil önümden! Olmaz Cemal izin vermem! Yal bırak dayı! Bırak gözünü seveyim buradan hadi git! Bak yaşına hürmet et. Koyunumuzla İngiliz mi besleyeceğiz ya? Ha? Dinle beni. Bırak dayı, bırak. Olmaz, bırak. olmaz. Verin onu bana. Dur ya, densiz herif. Düşman o, düşman be, düşman. Verin onu kafasını koparacağım. Hı, elef anlamaz şeysin sen. <laughs> Dur kardeş. Açılın da açılın, canını alacağım itin. Ah baklaşma Cemal. O artık benim mesuliyetimdedir ha. Çek git. Ne mesuliyet? Ne mesuliyet? Dün dört tane şehidimizi toprağa gömdük. Kanları kurumadı daha. Yiğitliğin bağlı adama mı söktü Cemal? Cepheden kirişi kırarken de böyle ne ara atıyor muydun ha? <laughs> Neymiş? Ne? ne yaptın sen? Ahmak herif ne yaptın? I want yours from home. Ne yine bu sarı kafa? I want to Muslim. Ben Müslüman Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Ve eşhedü enne Muhammeden. Ve eşhedü enne Muhammeden. Abdühü ve Resulühü. Abdühü ve Resulühü. <Gülüş> Ee, sen şimdi Burdur'a da gelirsin lan. Ne edeceğiz şimdi? İyilen. Tanla tapan da alırız sana. Hı? Eker biçilsin be. <laughs> Nereye gidiyorlar baba? Nereye mi gidiyorlar? Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.